Limonlu kurabiyeyi yaparken kullandığım malzemeler yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı şeker, 2 tane yumurta, yarım limon suyu, 1 tane limonun kabuğu rendelenmiş halde, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin, 2-2,5 su bardağı arası un. Uygun bir kabın içerisine bütün malzemeleri alıyoruz. Ele yapışan yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Bütün malzemeleri yoğurma kabımın içine aldım. Kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum. Az bir şey ayırdım unundan. Hamurumu güzelce yoğurduktan sonra kalan unumu da ekleyeceğim duruma göre. Ele yapışan bir hamur elde edeceğim. Hamurumun kıvamı ele yapışan yumuşak bir hamur. Elimde yuvarlayıp pudra şekerine bulayacağım. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye aralıklı bir şekilde dizeceğim arkadaşlar. Hamurumu ceviz büyüklüğünde yuvarladım. Pudra şekerini her tarafını buladım. Önceden 180 derecede ısıttığım fırına veriyorum arkadaşlar. Yaklaşık 10 dakika 15 dakika arası pişiriyorum. Kontrollü bir şekilde kurabiyelerinizi pişirin. Kurabiyelerim pişti, fırından çıkartıyorum.